Dikkat! Bayrak, flama indir. Rahat.
Bak ne haklı bir gurur göğsüm kabartıyor. Bu birlik, bu bütünlük yüzümü artıyor. Al bayrağım, vatanım, Cumhuriyet bayramım. Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapması için okul müdürümüz Sayın Ayhan Kır'ı buraya davet ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Jandarma Komutanım, değerli okul müdürlerim, kıymetli gaziler, değerli çalışma arkadaşlarım ve saygıdeğer misafirler. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yüz birinci yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak büyük fedakarlıklarla başlattığı milli mücadele, milletimizin inanç ve azmiyle başarıyla sonuçlanmış, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur. Atatürk'ün Türk milletinin karakterine ve ada, adetlerine en uygun idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, milletimize bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bu güzel devleti bizlere armağan eden atalarımızın bizlerden tek istediği Cumhuriyetimizi her zaman koruyup geliştirmemizdir. Bunu yapabilmek için de çok çalışıp Türkiye Cumhuriyeti'nin adını başarılarla tarihe yazdırmalıyız. Bu önemli görevde gelecekte bu ülkenin yönetiminde söz sahibi olacak, yani bu ülkenin gerçek sahibi olan siz çocuklarımıza düşmektedir. Türkiye Cumhuriyeti'ni kurup bizlere armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ü, silah arkadaşlarını ve Cumhuriyetimizi korumak için canlarını feda eden şehitlerimizi saygıyla anıyor, Allah'tan rahmet diliyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz birinci yaşı kutlu olsun.
Bu ülkede yaşamak gurur duymaktır şanlı bir tarihe sahip olduğun için. Bu ülkede yaşamak özgür olmaktır hürriyeti damarlarında taşıdığın için. Ormanlı Belediye Başkanı Sayın Bayram Boşol'u konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Evet. Çok kıymetli karakol komutanım, değerli muhtarlarım, değerli okul müdürlerim, bu vatanın savunmasında gazi olan kıymetli gazi kardeşlerim, değerli muhtarlarım ve okul müdürlerim, öğretmenlerim, velilerim, bu memleketi emanet edeceğimiz sevgili gençler, çok değerli Ormanlı halkı, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu mutlu günde bizi yalnız bırakmadığınız için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Evet. Bugün çok önemli bir gün. Bugün buraya az evvel müdürümün söylediği gibi Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutlamak üzere toplandık. Müdürümüz önemini anlattı ama bugünün değerini bilmek lazım. Biz bu alana bugün niye toplandık bunu bilmek lazım. Burası bugün çok önemli bir günü kutlamak için toplandı.
Dolayısıyla geçmişimizden ders almazsak o tarih tekrardan ibarettir. Ama biz o tarihi bize yaşamamak için hep birlikte mücadele etmek zorundayız. Hepimiz görüyoruz Orta Doğu'nun halini. O vatandaşlar oralarda neden ölüyor? O vatandaşlar ve memleketini, ülkesini bırakmayıp canını neden heba ediyor? Bunu bilmek lazım. İşte o tarihi görmediğimizden dolayı Orta Doğu'da olan bitenler bize bir ders olmalı. Akşamları hepiniz televizyonda görüyoruz, biz de görüyoruz. Zaman zaman kapatıyoruz telefon, televizyonlarımızı. Neden? O annelerin feryadı, o çocukların kan bere içinde duruşu, bir dilim ekmeğe muhtaç, bir kaşık çorbaya muhtaç. Onları artık ağlamadan, gözyaşı dökmeden izleyemez hale geldik. Hiçbirimizin garantisi var mı o hale yarın biz düşmeyeceğiz? Hiçbirimizin yok. Filistin'in, Lübnan'ın, Orta Doğu'daki yaşayan devletlerin ne günahı var da bu eziyet çekiyor? Ama biz geçmişimizden ders alsaydık, bugünün önemini bilseydik, bugün okul müdürlerimizin, karakol komutanımızın ve öğretmenlerimizin bir aydır çaba sarf ettiği bugünü kutlamak için maalesef sahamıza bakıyoruz, halkımızın hiçbir böyle demeyelim ama bu önemi bilip şu yürüyüşe katılma zahmetinde bulunmuyor. Şahsen üzülüyorum. Ülkede birlik beraberlik olmadığı müddetçe, o ülkenin savunmasına destek olmadığımız müddetçe asla evimizde ve okulumuzda ve caddelerimizde, şehirlerimizde huzurumuz olmaz. Değerli kardeşlerim, olay ciddi. Olayın vahametine kapılmanın alemi yok. Çok değerli gazilerimiz var burada. Bu gazilerimiz bu elbiseyi niye giydi? Bunlar bu vatan savunmasına canlarını heba ettiler. O kurşunları sipere öttüler, gazi oldular, aramızdalar. Onlarla beraber şehit olan şehit kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Onun için hiçbir idarenin arkasında halk desteği yoksa o idarecinin başarılı olma şansı yok. İşte Ormanlı'da Yüce Rabbimin takdiriyle Siz kardeşlerimin desteğiyle on yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Üçüncü döneme gidiyorum. Elhamdülillah. Yaptıklarımız var, yapamadıklarımız var. Her toplantıda söylüyorum. Önce ülke, ondan sonra Ormanlı diyorum. Ormanlı bizim. Bizim başka gidecek bir memleketimiz yok. Türkiye bizim. O zaman önce bulunduğumuz toplum yerine, yani Ormanlı'ya, daha sonra ülkemize sahip çıkmak zorundayız. Bu bayrak rastgele alınıp bu çocukların eline verilmedi. O bir çaba, o bir gayret sonucunda çocukların eline göndere çekildi. İstiklal Marşı nasıl yazıldı? Ona bir bakalım. Bir daha bu ülke Allah İstiklal Marşı veya bu bayrağı demokrasiye geçme günlerini ülkemize aratmasın. Onun için önce Ormanlı'dan Ormanlı'ya sahip çıkılmasını istiyorum. Biz gecemizi günümüze katarak elimizden geldiği müddetçe Ormanlı'ya hizmet ve hedefini seçtik. Ve etmeye devam ediyoruz. Görüyorsunuz şurada bir meydan yaptık. İnanın çok yüklü paralar harcıyoruz. Benim param değil, bu memleketin parasını harcıyoruz. Niye harcıyoruz? Vatandaşımıza orada rahat bir nefes aldıralım diye. Ama gelin görün, sanki o, o meydan başka bir devletlerin meydanı, her oturan bir zarar vermenin peşinde. Dere ıslahını görüyorsunuz, pırıl pırıl oldu. Ama gelin görün ki adam çöpünü poşete koyuyor, dereye pat diye atıyor. Böyle söylediğim zaman diyor ki vatandaşımız, başkanım kes cezanı. Keselim de biz burada doğduk, burada büyüdük, yürüdük, mezarımız da burada olacak. Ceza neyi gösteriyor bize? Caydırıcılığı gösterir. Ama ben sana niye zarar vereyim kardeşim? Atma bu çöpü. Dolayısıyla değerli hemşehrilerim, birlik beraberlik işinde olacağız. Bakın biz kurumlarımızda canla başla çalışıyoruz. Ne olur gelin bu vatandaşlar olarak bu kurumlara maddi olarak değil, manevi olarak bizlere destek olun. Siz bizden taleplerinizi getirdiğiniz müddetçe biz o taleplerin sonucuna kadar gitmeye devam edeceğiz. Ben bu programı uzun günlerden bu yana başta okul müdürlerim, karakol komutanım, belediye çalışanlarım, öğretmenlerime ve velilerime sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Buraya katıldığınız için, bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.
Al bayrağım, vatanım, Cumhuriyet bayramım. Siz benimle varsanız ben de sizinle varım.